Geceden yulaf kasesi hazırlıyoruz arkadaşlar. 4-5 yemek kaşığı yulafımı koydum. Şimdi biraz üzerine geçene kadar kefir ilave edeceğim. Şimdi kaşığım yanımda değil, ben bunu karıştıracağım, sonra dolaba atacağım. Sabah da üzerine ceviz, muz, fındık falan bir şeyler koyup yiyeceğiz. Günaydın. Benim 4-5 kaşık yulaf, kefir karışımım var. Üzerine bir tane muz dilimledim. Ceviz atacağım biraz. Biraz da fındık. Bon appetit. Sabah yemek hazırlama videomu çektim. Bakalım sabah saat şu an 6'ya 5 var. Karagöl'e çıkacağız. Hadi hoşçakalın. Gazamız mübarek ola. Arkamda yurt var. Şu havanın karanlığına bakar mısınız? 56 geçiyor. Bakalım 6'ya kadar bekletecekler mi yoksa şimdiden salarlar mı bizi? Hava çok hiç beklediğim gibi rüzgar yok. Ama ben yine uzun taytla gideceğim. Karagöl soğuk oluyor, sonra üşüyorum. En kötü gidonuma bağlarım. <laughs> İlk defa sabahın 6'sında yurttan çıkacağım. Çok heyecanlı. <laughs> Arkadaşlar her yer çok karanlık. Ama yol çok güzel gözüküyor. Şurada da bizim odanın ışığı yanıyor. Parmak basma yerinde 4-5 kişilik sıra vardı. Ve sabah sabah kadar millet nereye gidiyor gerçekten anlamış değilim. Kubilay'la Havva geliyor. Sabah 6'sında yola çıkmamız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uykumuz var efendim ve açız.
Aa, parkur canavarıymış bu. Ne düşünüyorsun sabahın 6'sında burada olmamız hakkında?
Bu sabahların bir anlamı olmaz diyorum.
Abi öyle bir yere koymuşsun ki bizi.
Seninkini de versene.
Tur başlangıcı yorumları.
Valla turun içinden geçeceğiz bence. Böyle. Bu kadar.
Fikrimce.
Ama yorucu olacak.
Artçı sen misin Altuğ?
Yok, Artçı Kerem. Ama gizli artçı benim.
Artçı Kerem. Gizli artçı. <laughs>
Kerem'e çok güveniyorum. Ben o yüzden yanından geçeceğim. Psikolojik destek vereceğim ona.
Tur hakkında düşündüğünüz var mı?
Bugün inanıyorum ki Karagöl'le geçen sene yarım kalmış bir hesabım var. Bugün onu tamamlayacağım.
Senin düşüncelerin var mı? Artçı sen misin? Ve Altuğ sana güvenmiyormuş.
Artçı benim.
Öyle dedi.
Altuğ güvenmemekle haklı.
<laughs> Ben de güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum. Alyanımı bile yanıma almamışım. Altuğ'dan aldım.
TL çantanda yok mu?
Yok.
Kolay gelsin.
Aa!
En son Ömer Artçıoğlu'nu ona vermiştim. Onda kalmış.
Nasıl bir artçı bu?
Rahatta kalsanız da.
Nasıl bir artçı? Açıl biraz. <laughs> Yorumun var mı tura çıkmadan
Allah Allah.
Gözükmüyorum. Benim var bu arada.
Havva?
Para çekmeyi havaya bekle beni dedim. Beni beklemeden gitmiş. Duymadığımda para çektim ben.
Aa, senin için de çekmiş. Ne kadar düşünceli bir
Tofaş, Doğan, Neselex.
Yalan atma.
Samet,
Duymamışsın bile.
Çok sevdiğimiz.
dur.
Hayır hayır hayır.
Tur hakkında düşüncelerin var mı?
Geldik.
Ne hakkında?
Hakkında.
Aa, hazır değilim.
Ama çıkacağız.
Baba harbi çok kibar.
Doğan kalsa burada.
Benzinlik molası. Benzinlikten çıkarken unuturum elbet Rafet El Roman çalıyordu arkadaşlar. Tetiklendim. Tetiklendim, çok tetiklendim. Neyse hadi gidiyoruz.
Sen almadım.
Sen git.
Ne alayım?
Bugünün açlıktan bayılacak insanı.
Al al al.
Ben yemiyorum.
Al diye veriyorum.
Yok, beğenmedim tabii.
<laughs> Sen öleceksin kızım.
Ama ben de beğenmedim ya. Ne alacağım?
<laughs>
Burada yulafım var benim. Yetmez mi bana?
Yetmez.
Eti falan falan onlardan da alabilirsin doyurucu.
Ben geçen sene buradan hiçbir şey almamıştım.
Yemeyeceğim mi? Alamayacağım kadar.
Hava durumu.
Bir şey alayım mı? Neyse. Kübra değil misin?
<laughs> Eşliyordu. <laughs> Çok iyi. Garnizondan çıkıyoruz. Arkadaşlar yol o kadar güzel ki. Saat şu an 7:45 falan. Karşımda bir köpek var. Bana doğru koşuyor, sıkıntı yok. Neyse hava çok güzel. Hava gerçekten çok güzel. Sabah uyandım böyle. Hiç rüzgar yok. Rüzgar var da tahminimden çok çok daha az var yani. İnanılmaz güzel. Sürüyoruz bakalım. Çok keyifli bir yol. Aa, evlerin oraya gelmişiz bile bak. İleriden Kubi'yle Baki'nin sesini duyuyorum. Altuğ'yla Samet önümdeydi. İki kere durdular onlar. Önlerine geçti. Önce Kubilay'la Baki serbest sürüş çıkıyoruz. Az ilerideler de bağırıp duruyorlar herhalde. Arkadaşlar <laughs> köpekler de benimle koşuyor. <laughs> Çok keyifli. Baki Samet'in rüzgarlığını alıyor. O yüzden köpekler ve ben kaldık yolda sadece. Korkmuyorum ama çünkü. Bilmiyorum, sakin sakin 5 tane Baki ile Kubilay yetişsin. Aa, çıktılar yola. 3 sene önce Homeros'a giderken şuradaki evi Ece ile ben sahiplenmiştik ve demiştik ki işte düşünsenize şurada oturuyoruz falan diye hayal kurarak Homeros'a tırmanmıştık. Tabii sonrasında ben Karagöl antrenman turunu çıkaramamıştım. Sabah da akşama ağlamıştım ama olsun, şimdi en öndeyim. Kubilay'la belki durmasa Samet'le Altuğ da tabii ki yine önlerine geçemezdim ama dursalar bile hemen peşlerinden yetiştim. Çok keyifliydi. Rüzgar var. Belki ileride bir rüzgarlığımı giyerim çünkü buradan geri 3-4 yokuş kaldı. Geliyorlar. Bas bas bas!
Evet arkadaşlar, çıktık yukarıya ve burada kim var?
Merhaba, yine ben, yine ben, yine ben. Her zamanki gibi en önden gidiyoruz Kubim'le.
El salla Kubim. Az önce sizi beni geçerken videoya çektim.
Her zaman biz Buse'yi geçiyoruz.
Ride or fun demek istiyorum.
Ride or fun falan değil kanka.
Or değilim. Ride or
Ama ölen benim burada hani.
<laughs> Bakar mısınız? Çok güzel. Burada da Samet. Atlama Samet'im, atlama.
Köpek. Merhaba.
Köpekler.
O köpek beni arkadan takip ediyor.
Geliyor.
Biri mi geliyor?
Abi geliyor.
Galiba Altuğ abi.
Haydi Altuğ! Haydi!
Oğlum millet <laughs> evlerinde uyuyorlar, bağırmayın o kadar. <laughs> Samet çok güzel gözüküyor.
Ben bu saatte buraya geldiysem herkes uyanacak.
Sabah. <laughs> Bu saatte bizden başka inekler var. Su dolduracağız.
Hadi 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 hadi. Yoksa bu vurmak için çok pardon. Ben düştüm balkondan. Çok iyi pop.
Başlatmamışım aynen. Başlatmamışım.
Yeah, geldik. Gelmedik daha doğrusu. Ne düşünüyorsun? Anne! <laughs> Allah'a şükür tek bir tane normal insan yok ya.
Bence bir süre görüşmeye. Kaska bak yamulmuş ya.
Sakin ol. Öncelikle sakin ol. Sakin ol.
Değil mi? Evde bekleyeni var.
Doğru. En sevmediğin yeri mi? Bundan sonra... Tam dönüyorsun sola, tam şöyle dönüyoruz yukarıya. Evet. O çıkış işte. Tamam.
Bak çıkardı.
Arkadaşlar.
O yepyeni. Yeni gelenlerden.
Turda ben arkaya kaldım ya, Umut'la sen beklediniz.
Daha büyük.
Şey yedim, çikolata yedim. O çıkış işte orası.
Harbiden Şimdi bunu ilk alanlar küçük küçük malden enayiler.
Kirletme lan. Evet.
Aa.
Oğlum yeterli yani gayet. Bu büyük yani.
Olsun abi.
Eren yok.
Yapalım, şey yapalım.
Çekil önümden, vuracağım seni.
Bak biz attık diyorum, sen geç kaldın.
Ne yapayım? Şimdi geldim.
Ben de mi attın sen şimdi?
Oley.
Atabilir misin güzel?
Ah kafam.
Bak ya.
Yapacaksın burada yap bu arada.
Oğlum sağlık aldık mı biz orada?
Bunda ama yani.
Doğaya saygın yok mu beyefendi?
Bir şey diyeceğim.
Sen elini düşsen 500 lira gelir yanına.
Bir şey diyeceğim.
Öldükten sonra.
Hello.
Geceden beri iyi çalışmışım.
Çalışıyor muydun?
Evet.
Tiş yok bu oyunda, tiş yok.
Biliyorum çalıştım.
Ne?
Tiş yok bu oyunda. İndir onu.
Ne diyorsun lan? Ben bilmiyorum onu.
Ege Fitness bilmiyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musun onu? Neye kalktı? İndir. Ben Ege Fitness canlı yayın oluşturmak ben harbiden.
Oğlum. Atıl amına koyayım. Şuraya söylesek bilir bence.
Ege Fitness yayın açıyor, tamam mı? Canlı yayın Instagram'da.
Bir şey
Şöyle yapalım mı?
Biri de canlı yayını biliyor musun?
diyeceğim. Galiba Adelem attı.
Yok. Biri de şey...
Şakasız ne hocam?
Biz bunu maçta yapmıştık bu arada.
Şurayı bozmaz mı? Ayıp dediler gibi geldi.
Şey ayıp. Biraz ayıp.
Sen anladın mı onun ne olduğunu? Bence bilmiyor ne olduğunu.
Yo, maçta yaptık bu arada.
Abi harbi anlamadınız mı?
Göster bir kanka elinle
Abi yakala. Bunu koyunlar yer bunu.
<laughs> Koyunlar yer.
Ne lan adı?
Onun adı yok ki, o sincap sadece.
Koyun kuzu yer bunu.
Ha doğru, şeyin adı ne? Sitli mi mal var?
He. Verstappen.
Mal değil gerçi de. Ah lan.
Bugün yemek yiyecek miyiz? Ona göre.
Ay güneşin en olmadığı vakit. Doğru.
En son çıktı yani. Sabah kaç dedi? Ben baktım 13 diyor. Kaç tane?
Yok yok hayır değil.
Ay, 5 falan alabiliriz ya da. Gün doğdu.
Hey hey! Mal amına koyayım ya. Aldı sana da yol öğret. Ve daha demin konuştuk, ay dönüyoruz arka kenara diye.
Vahşi biliyor musun?
Ben de hakikaten öyle biliyorum. Seni fark ettik adam bana oradan bak.
Bu arada Baki demesin doğru diye. Şöyle sohbet büyük ihtimalle.
Ben evet gitmiştim bu arada, unuttum da böyle. Polis ara, polis ara. Polis ara.
İnsan girişte bekler. Buraya kadar çıkar mı?
Ha unuttuk ya.
İnanılmaz güzel yokuşlar tırmanıyoruz. SPD ile tırmanıyor oluşum gerçekten bana çok ayrı deneyimler katıyor. Ama düşe kalka gerçekten öğrendim sürmeyi yani. Süremiyor muydum? Hayır, sürebiliyordum ama <laughs> daha güzel sürüyorum artık diyelim yani. Bu arada bu yollarda da Ömer'le ben arkadan geliyorduk. Ve telefon şans eseri çekti yani ve annem aradı. Dedi hissettiniz mi? Ben dedim yo dedim, hissetmedim, dağdayım ben dedim. İyi bari dedi. Ben İstanbul'da da olduğunu bilmiyordum. Sadece İzmir sanıp aman neyse dedim. Ama meğer İstanbul'da da hissedilmiş ve işte annemle konuşurken telaşlı sesle evden çıkmaya çalışıyorlardı. İşte şöyle ağaçlık bir yerde oturup ağladıydım, sakinleşmeye çalıştıydım. Çok komikti.
Gaza geldim, ben de çıkacağım.
<laughs> Oha!
Oh.
Evet, insan gibi.
Galiba abi sikiyor.
Patatesçi abi mi acaba? Patates mi satıyor? Ne satıyor?
Aslında var ya közde patates.
Ay, kampta. Kampta közde patates.
Patlıcan. Kumpirsel.
Yoruldum ben ya. <laughs> Yoruldum, gerçekten çok yoruldum. Görünürde bir ekip yok vallahi arkamda. Ama varlar yani. Sadece önümde 4 kişi var. Onu biliyorum. Bir 10 kişi falanız. Ortanın bir önünde falanım galiba. Ya da tam ortadayım, bilmiyorum. Ya taşlar olduğu için ve yerler zemin kaygan olduğu için biraz korkarak ilerliyorum. Ama bir yandan korkmadan bir şey olmaz diyerek ilerliyorum, gidiyorum. Ama bu sefer başım falan şey oluyor böyle. Bacaklar, güç, pedal, çevirmek çok zorlaşıyor yani. Ama yine durarak ilerliyorum yani. Oy, fena paslanmışız. Ama yani yollar normal olsa belki bir tık daha rahat olurdu ama şu an gerçekten çapçamur ve korkunç bir kayganlık var. Tekrar bisiklete bindiğimde normalde şey yapıyorum. Yüksek vites alıyorum. Ama ekstra yollar kaygan olduğu için kayıyor falan. Ufak bir düşeceğim mi korkusu geliyor ama şey diyorum. Pedalı çevirmeyi bırakma, pedalı çevirmeyi bırakma. Pedalı çevirmeye devam ettikçe bir sorun olmuyor <laughs> yani. İnşallah da olmaz. Olabildiğince gitmeye çalışıyorum bakalım. Belki birazdan çıkarım. Bacaklarımda da ağrı var yani. Çok da zorlamadan tin tin çıkmaya çalışıyorum ama gidebildiğim yere kadar da gitmeye çalışıyorum. Çünkü yani bu seni geliştirecek. Devamlı dinlenirsen o kadar gelişmezsin diye düşünüyorum. Belki yanlış, belki doğru, bilemem. Öyle. Şöyle taşlı yolları geldim, geldim, geldim. Tam şurada tıkandım. Yani şuradan daha zor bir kuş vardı. Orayı çıktım. Şurada tıkandım gerçekten. Ya, kafada bitiyor ve aslında çok iyi geldim. Gerçekten çok iyi geldim. Sadece bazı noktalarda hala tıkanabiliyorum. Ama bence buraya gelmiş <laughs> olmam bile gerçekten büyük başarı. Sadece kendime kızıyorum. Buraya kadar geldiysen devam edersin kardeşim, anladın mı? Onun için niye burada takılıp duruyorsun yani? Gerçekten ona çok kızıyorum. Arkadaşlar az önce kendime kızdım ama inanmayın yani. Başardım aslında çoğu şeyi. Araç geliyor. Benim araç. Şurada araç. Taşlar çok iyi. Şu yolu çıkacağız. Muhtemelen son yokuş gibi bir şey. Sonrasında çeşmeye varıyoruz.
Çıkartamadığı o yokuşu bana ne çıkardı biliyor musunuz? Sen Sivas'ı seyret yar ben de seni. Karagöl antrenman turunda durduğumuz yere geldim işte. Zaten ondan hemen önceki yerde durdum ve 5-6 dakika kaldım o metroya diyorum. Oradaydı. Metro değil gerçi, Maximus. Şimdi işte antrenman turuna durduğumuz yere geldim. Bizimkiler de az ileride. Geçen sene, ya, yine çok geçen sene değil, Nisan'da burada bir tane köpeği beslemiştik. Çok güzeldi. Aha çeşmenin orada tepesinde oturuyorlar. Arkada da bir ekip vardı. Baktım onların geleceği yok. Ben dinleniyorum da dinleniyorum. Neyse gideyim dedim. O şekilde.
Mi acaba?
Hı?
Bir ayı dertlerse gelir mi acaba?
Oha.
Ten rengim artık kırmızı.
<laughs> Kübilay.
Belki geldiler belki.
Kübilay.
Çünkü.
Belki ne yapıyor?
Mantar ya.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Donuyoruz. Karagöl'e geldik. Şurada bisikletim. Şurada bir kulübe.
Tamam.
Hava altı fotoğraf çekiniyor. Şurası Karagöl. Fena bir tık. O iniş hakkında ben birazdan konuşacağım sizinle.